Arkadaşlar merhaba. Betonarme dersindeyiz. Eğilmede kesit hesapları konusunu işlemiştik. Üçüncü tip problemin donatı dizaynı hesabını konusunu işlemiş, sorusunu çözmemiştik diye hatırlıyorum. Design, donatı tayini konusundan birer hatta iki soru çözüp arkasından minimum metre oranlarıyla dersimizi bitireceğiz. Şekilde görülen tek açıklıklı sekiz metre üzerinde kırk kilonewton bölü metrelik yük bulunan otuza altmış beş boyutlarındaki kirişimize C yirmi beton S dört yüz yirmi demir kullanmak üzere design tasarım yapacağız. Basit momentten yaylı yükün momentin moment diyagramı böyle olduğunu biliyoruz. Moment formülünde de yaylı yük olduğu için P L kare bölü sekizden maksimum M D'yi üç yüz yirmi kilonewton bölü metre olarak bulduk. Bizim formüllerimiz vardı. Formülleri size vermiştim. F C D yirmi bölü bir buçuk. Bu F C K'nın değeriydi. C yirmiden geliyor yirmi. yirmi bölü bir buçuk on üç nokta üç meganewton bölü metrekare. Biz bunu kilonewton bölü santimetreye kare çevireceğiz. Bir virgül kaydırıyoruz. ona bölüyoruz. bir nokta otuz üç kilonewton bölü santimetre kare. Niye ona böldük? Meganewtonu kilonewtona çevirirsem bin, metrekareyi santimetre kareye çevirirken on bin. O zaman bin bölü on bin bir bölü on olur. Onun için bir virgül kaydırarak kilonewton bölü santimetre kareye çevirdik. F Y D'yi buluyoruz. F Y D neydi? S dört yüz yirmi çeliğimizin güvenlik katsayılarıyla bölünerek bulacağımız bir değer. dört yüz yirmi bölü bir nokta on beş üç yüz altmış beş meganewton bölü metrekare. Gene kilonewton bölü santimetre kareye çevirdiğimizde otuz altı buçuk olur. Sonra M D'yi bulacağız. M D de bizim tasarım momenti maksimum M D, maksimum M D'yi kullanarak bulduğumuz bir formüldü. Vermiştim. M D bölü sıfır nokta dört yüz yirmi beş çarpı F C D çarpı B V. B V ne? Kiriş açıklığı. Kiriş eni. Kirişin eni. Yerine yazdığımızda üç yüz yirmi bölü dört yüz yirmi beş sıfır nokta dört yüz yirmi beş çarpı bir otuz üç çarpı sıfır nokta otuz eşittir bin sekiz yüz seksen yedi santimetre kare. A'yı buluyoruz. A kirişte basınca çalışan bölgeydi. A eşittir D eksi D kare eksi M D. D neydi? Kiriş faydalı yüksekliği.
Formülde yerine yazdığımızda altmış bir eksi kök, kök içerisinde altmış birin karesi eksi bin sekiz yüz seksen yedi on sekiz nokta iki çıkar. Biz bu A'yı getirip A S donatı miktarı, donatı alanı, minimum donatı alanını bulurken on sekiz nokta ikiyi yüze bölüp buraya yerleştiriyoruz. altmış bir santim yüze bölerek buraya yerleştiriyoruz. M D bölü F Y D çarpı D eksi A kare eşittir üç yüz yirmi bölü otuz altı nokta beş çarpı sıfır nokta altmış bir eksi sıfır nokta yüz seksen iki bölü iki, o da eşittir on altı nokta dokuz santimetre kare. Yani otuza altmış beşlik üzerinde kırk kilonewton bölü metre olan sekiz metre açıklıklı kirişimizin bu yük, bu açıklıktaki minimum kurtaracak olan donatı alanı on altı nokta dokuz santimetre kare. Biz kaç seçiyoruz? Bir tane tablomuz var. Tabloyu ben size göndereceğim. Donatı tablosu. Seçilen A S yedi fi on sekiz. yedi fi on sekizi tabloda bakıyoruz. on sekizlik donatıların arasından on yedi nokta seksen bir santimetre kare yapar. Bizi kurtaracak olan minimum donatı alanımız on altı nokta dokuzdu. Biz on yedi nokta seksen bir. Bir fazlasını seçerek seçimimizi yapıyoruz. Donatımızı tayin ediyoruz. Yerleştirmesini nasıl yapacağız? Yerleştirmesini de kiriş yandan görünüşü ve kiriş enkesiti olmak üzere kirişin üst donatısı iki fi on sekiz montaj donatısı, alt donatısı da yedi fi on sekiz şeklinde çiziyoruz. Etriyelerimiz var. Aralığı iki yüz elli. Bunların hesaplarını biraz sonra anlatacağım. Kesitte de kırmızı ile çizdiğim kirişin kendisi, içerisine mavi ile çizdiğim etriye ve içerisine koyduklarımız donatılarımız. Üsttekiler montaj donatısı, alttakiler yedi fi on sekiz burada bulduğumuz A S'nin A S kadar olan donatı ve iki fi on iki de gövde donatısı dedik. Gövde donatısı aslında şu yüksekliği altmış santimetre kareden daha büyük olan donatılarda gövde donatısı konulması gerekir. sıfır nokta sıfır sıfır bir çarpı B V çarpı D'nin daha büyük oranda, daha büyük miktarda donatı konulması lazım. Bu soru için mesela hesaplayalım. Gövde donatısı sıfır nokta sıfır sıfır bir çarpı otuz çarpı D. B V kirişin kalınlığıydı, genişliğiydi. D faydalı yükseklik bir nokta seksen üç santimetre kare. Size gönderdiğim Donatı tablosundan seçilen iki nokta yirmi altı santimetre kare ile iki fi on ikilik gövde donatısı. Onlar da kirişin orta noktasına konulur. Bu soru bu şekilde. Bunu da size göndereceğim. Diğer sorumuz da buna benzer. Hemen hemen aynı. Pekiştirmek, tekrar etmek için gönderiyorum. Anlatayım. Yaylı yükümüz otuz kilonewton bölü metre. Açıklığımız altı metre. Kiriş boyutlarımız kırka elli. Değişiklik olsun, C yirmi beşe S dört yüz yirmi kullanmış olalım. Kirişteki pas payı dört santim. Faydalı yükseklik kırk altı santim. Moment diyagramı bildiğimiz üzere böyle olur. Maksimum M'de maksimum moment formülümüz P L kare bölü sekizden otuz çarpı altının karesi bölü sekiz yüz otuz beş kilonewton bölü metre olur. F C D'yi bulalım. C yirmi beş betonu güvenlik katsayısına böldüğümüzde yirmi beş bölü bir buçuk on altı nokta altmış yedi meganewton bölü metrekare. O da bir nokta altmış yedi kilonewton bölü santimetre kare eder. F Y D dört yüz yirmi bölü bir nokta on beş üç yüz altmış beş meganewton bölü metrekare. Bu da otuz altı nokta beş kilonewton bölü santimetre kare eder. M D'yi buluyoruz. Bu küçük M, bu büyük M. M büyük M dediğimiz moment. M D bölü sıfır nokta dört yüz yirmi beş çarpı F C D çarpı B V. O da eşittir yüz otuz beş bölü sıfır nokta dört yüz yirmi beş çarpı bir nokta altmış yedi çarpı sıfır nokta kırk dört yüz yetmiş beş santimetre kare eder. A basınç bölgesinin alanını buluyoruz. A nedir? Kök içe D eksi kök içerisinde D kare eksi M D. Bu da faydalı yükseklik kırk altı eksi kırk altının karesi eksi dört yüz yetmiş beş. O da eşittir beş nokta kırk dokuz santimetre yapar. A S'ye gelelim. A S donatı alanı. Bizim kirişimizde atacağımız donatının alanı. Basınç bölgesinde değil, çekme bölgesinde. Biz kirişimizin maksimum bölgesi neresiydi? Orta noktasıydı. Kirişlerin orta noktasında altta çekme olacağı için biz alttaki donatı oranını buluyoruz. İlerleyen sorularımızda hem alttaki hem sıklaştırma bölgesi, yani kolonlara yakın olan bölgelerdekini de göreceğiz. A S M D bölü F Y D çarpı D eksi A bölü iki. Ne demiştik? D'yi buraya alırken santimetre cinsinden alıyoruz. A'yı buraya alırken yüze bölerek alıyoruz. yüz otuz beş bölü otuz altı nokta beş, bu nereden geliyor? Buradan. Çarpı sıfır nokta kırk altı eksi sıfır nokta sıfır beş yüz kırk dokuz bölü iki. Bu da sekiz nokta elli beş santimetre kare eder. Bize minimum sekiz nokta elli beş santimetre karelik bir donatı gerektiğini söylüyor. Donatı tablosundan bakıyoruz.
altı fi on dört yaklaşık dokuz nokta yirmi dört santimetre karelik bir alana sahip. Bizim ihtiyacımız olan sekiz elli beş. O zaman beş fi on dört seçtiğimizde sekiz elli beşten küçük olacağı için altı fi on dört seçiyoruz. Bunun alanı da dokuz nokta yirmi dört santimetre kare. Nasıl yerleştiriyoruz? Kiriş enkesitinden baktığımızda etriye üstte altta kullandığımız donatıdan iki tane atıyoruz. Montaj donatısı. Altta da altı fi on dört bulduğumuz donatıyı koyuyoruz. Kirişi yandan görünüşüne de bakacak olursak yan kesitine, boy kesitine artık nasıl adlandırırsak adlandıralım. iki fi on dört yukarıdan kancalarına dikkat ediyoruz. Bu kancalar hayat kurtarır. Alttaki donatılarımız da kancalı. Etriyesi iki yüz elli, fi sekiz taksim iki yüz elli orta bölge olduğu için altı fi on dört, iki fi on dört bunların hepsini tek tek göstermemiz gerekiyor. Bu sorumuz da bu şekilde. Buna niye gövde donatısı atmadık? altmış santimden daha büyük yüksekliklere sahip kirişlerde gövde donatısı atıyorduk. Bu kirişimizin yüksekliği elli santim olduğu için bu kirişte gövde donatısı koymadık. Bunları size göndereceğim. Hep ne demiştik? Kirişlerde eğilmeleri, eğilme kuvvetlerini kiriş alt donatıları, alt düz donatıları karşılar. Enine donatılar da kirişte kesme kuvvetlerini karşılar demiştik. Şimdi enine donatı oranını bir hesaplayalım. Formüllerini vereceğim. Çok basit. İki tane kuvvetimiz var. Betonun karşıladığı kesme kuvveti. Aslında şöyle. Kirişlerde hatta betonarmede bütün yükü demir karşılamaz. Beton da bir yere kadar kesme kuvvetlerini karşılayabilir. Ancak bütün yükü biz betona verirsek betonun basınç kuvvetiyle beraber aynı zamanda çekmesini de karşılayamayacağını bilmemiz lazım. Ne yapacağız? Betonu hem çekme hem basınca zorlamayacağız. Bunun için minimum donatı oranları var. Minimum donatı oranı, minimum etriye alanı daha doğrusu. Minimum etriye alanı. Etriye alanı, minimum etriyenin yeterli olup olmaması durumuna bakacağız. Basit formülü var. Demiştik ki V C ve V C. V C betonun karşıladığı kesme kuvveti. Belli bir miktara kadar beton kesme kuvvetini karşılayabilir.
Bu karşılıyorsa V C V V D'den, yani sistemdeki maksimum tasarım kesme kuvvetinden küçük veya büyük olma durumuna göre değerlendireceğiz. V C V V D'den küçükse minimum etriye yetersiz deyip yeni bir etriye alanı hesaplamamız gerekiyor. Ancak V C V D'den büyükse minimum etriye yeterli deyip kullandığımız betonun cinsine, özelliklerine göre belli katsayılar çarpı kiriş alt yüzünün genişliği, kirişin enini çarparak belli bir donatı oranı bulabiliyoruz etriye için. Peki V C'nin formülü ne? T O C çarpı B V çarpı D. V C'yi bulurken T O C, V C V'yi bulurken T O C V. T O C ne? T O C V sıfır nokta seksen iki çarpı F C T D. T O C sıfır nokta elli iki çarpı F C T K. F C T D neydi? sıfır nokta seksen iki F C T D, sıfır nokta elli iki F C T D. F C T D'de de bizim F C T K'mız vardı, gamma M C'miz vardı. Bir önceki derslerde vermiştik. Gamma M C malzemenin güvenlik katsayısı. F C T K'da karakteristik dayanım demiştik. F C T'de de design çekme kuvveti demiştik. F C T K, F C K dediğimiz C yirmi, yirmi beş dediğimiz C'den sonraki kısım sıfır nokta otuz beş çarpı F C K eşittir F C T D, F C T K. Bunu da malzeme güvenlik katsayısına bölerek F C T D'yi buluyoruz. F C T D'yi de getirip burada yerine yazdığımızda T O C ve T O C V'yi buluyoruz. Sonra bunları burada yerine yazıp B V çarpı D ile beraber bir V C ve V C V değerleri buluyoruz. Sonra diyoruz ki bu bizim kesme kuvvetimiz, bulduğumuz kesme kuvveti sistemdeki maksimum tasarım kesme kuvvetinden, yani V D'den büyük mü küçük mü? Eğer küçükse minimum etriye yetersiz deyip şu formül vasıtasıyla minimum etriye hesaplıyoruz. Eğer büyükse minimum etriye yeterli deyip buradan seçim yapıp çarpı B V deyip etriyemizi belirliyoruz. Burada bilmediğimiz, unutmuş olabileceğimiz F Y V D var. Bu da enine donanı, donatının akma tasarım dayanımı.
Bunları söylemiş olalım. Ha bir notumuz var. Etriye donatı kolları arasındaki mesafe kırk santimetreye kadar ise iki kollu etriye yapılır. kırk santimetreyi geçmesi halinde etriye donatı kolu sayısı arttırılır. Ne demek? Eğer kiriş genişliği, şuradan söyleyeyim. Kirişin boyu, eni yaklaşık kırk beş santimetreden daha büyükse. Neden? Çünkü sağda ve solda pas payları olacak. Etriyenin kolları arasındaki mesafe kırk santimden kırk santimetreyi aşarsa iki kollu etriye değil üç kollu etriye yapılır. Onu da hemen şurada çizebiliriz. Eğer burada etriye kolları arasındaki mesafemiz artıyorsa kırk santimetreyi geçmemesi gerekiyor. Maksimum kırk. üç kollu etriye de böyle yapılabilir. Devam edelim. Kirişlerde enine donatı kuralları var. Şimdi önce kirişin orta bölgesi neresidir? Sargı bölgesi neresidir? Hangi bölgede sıklaştırma yapılır onu bilmemiz gerekiyor. Kirişlerde sargı bölgesinde sıklaştırma yapılır. Sargı bölgesi kolon yüzlerinden açıklığa doğru iki çarpı H K kiriş yüksekliği uzunluğundaki bölgedir. Bu bölgede enine donatı sıklaştırılır. Ne demek? Altta şeklimiz var. Bir kirişe boy kesitten baktığımızda içerisinde donatılarımız mevcut. Alt düz ve üst düz donatı. Kolon yüzünden itibaren kiriş yüksekliğinin iki katı kadar olan mesafede sıklaştırma yapılır. Yani S K dediğimiz donatının iki donatının arasındaki mesafe, S O dediğimiz kirişin orta bölgesinde iki donatı arasındaki mesafe. Kiriş orta bölgesi, kiriş sargı bölgesi. iki çarpı H K uzunluğunda olur. Kirişimiz elli santim yüksekliğinde ise kirişte bir metrede sıklaştırma yapılacak. Kirişimiz altmış beş santim yüksekliğinde ise o kirişte bir metre otuz santimde, yüz otuz santimde sıklaştırma yapılacak. Bazı kuralları var. Neler? Kiriş orta bölgesi için iki yüz elli milimetreden daha düşük olamaz.
Teamüller gereği aslında o üç yüz milimetre de denilebiliyor ama alışılagelmiş kurallar gereği iki yüz elli milimetre denilebiliyor. Ve D bölü ikiden D neydi? Faydalı kiriş yüksekliğinin yarısından daha düşük, daha büyük açıklıklarda etriye atılamaz. Bunlardan daha düşük olması lazım. Faydalı yüksekliğimiz diyelim ki az önceki soru için neydi? kırk altı santim. O zaman yirmi üç santimden daha düşük olamaz. Ya yirmi beş ya yirmi üç. İkisinden de küçük olacak veya eşit olacak. Kiriş sargı bölgesinde kolon yüzlerinin açıklığa doğru iki H K uzunluğundaki bölge sargı bölgesi demiştik. Mesafesi de bu iki etriye arasındaki mesafede ya yüz elli milimetre olacak ya da kiriş faydalı yüksekliğinin dörde bölünmesiyle elde edilen mesafeden daha düşük olacak. Ya da sekiz fi b, yani sekiz çarpı on altı yaklaşık yüz yirmi sekiz, buna yüz yirmi beş diyebiliriz. yüz yirmi sekiz santim milim, pardon yüz yirmi sekiz milim, yaklaşık yüz yirmi beş milim kullanılabilir bu soru için. En son çözdüğümüz soru için. Bu da böyle. Bunları size gönderiyorum. Tablolarını göndereceğim. Mesela bir örneğimiz var. Bir sonraki derste bunlarla beraber hem hazırlığını yapacağız, hem de sizin ellerinizde tablo olacak. Onlarla beraber takip edersiniz. Tablolarımızda donatı tablosunda hangi donatıdan kaç tane kullanırsak ne kadar alan buluruz, onu verdik. Diğer tablomuzda da hangi donatıyı kaç santim arayla yerleştirirsek bir metredeki donatı adedini buluruz. Onun bir tablosu var. Onu da size gönderiyorum. Bakarsanız iyi olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın.